Herkese selam dostlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber hiçbir şey yapmıyoruz. Kafamıza göre takılıyoruz. Videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Beğenmiyorsanız dislike atmayı unutmayın. Ben de dislike atacağım bu videoya çünkü beğenmedim. Çünkü konum yok. Hadi başlayalım. Geldik. Of, çok güzel aşağı atılacak bir yeşil görüyorum. Benim oyunum neden dondu peki? Lan oyun. P bir mükemmel müzik. Tamam. Şöyle. Burada adam var mı? Yok. Şuradan hızlı bir şekilde hop. Hop hop hop. Tamamdır. Şuradan devam edelim. Geldim mavi. Seni öldürmeye geliyorum. Öldüm mavi. Ama bir şey diyeyim, canım çok az ya. Alabilir miyim diyeceğim de. Zor. Düş aşağı. Güzel. Uf, çok iyiyim be. Kesinlikle düşmedim. Kesinlikle. Kesinlikle düşmedim. Yalandır. Hop şöyle hızlı bir şekilde alalım ve yolculuğumuza devam edelim. Lan, lan. Adam buraya kadar gelmiş. Burada mı düştün ya kanka? Ciddi olamazsın. Ölüyorum ben. Ölüyorum ben. Ölüyorum ben. Ölüyorum ben. Ölüyorum ben. Aa! Neyse. Ben ölmem. <laughs> Kolaydı. Canım az ama bu adamı alabileceğime inanıyorum. Tu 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 tu. Oğlum bu oyun neden kasıyor ya? Oy fake. Oy professional. <laughs> Çok eğleniyorum şu an. Öldün canım. İkinci parttan selamlar dostlar. Hemen yapıştıralım ve gidelim. Yol uzun. Çok uzun be dostlar. Yola geldik. Ya buraya. Bam. Hop hop hop. Düşmen lan kanka. Lan lan what? Bu adam düşecek diye teker teker tıkladım. Adam ölmüyor ya. Kanka öl artık. Adam ölmemeyi bulmuş ya. Bekle bekle geliyorum ben şimdi. Bekle bekle geldim. Bu ne ya? <laughs> Nasıl bir oyun tarzı bu? Kıramadım. Neyse. Alacağım şimdi adamı. Jitter'ın gücünü göstereceğim. Ah, ben de aynı şekilde vuracağım. Al. Ne oldu? Hemen şimdi Moonwalk geliyor. Çı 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 çı.
Neyim ben be? Neyim ben be? Bunu da yapsam bir işe yaramayacak. Kazmam yok. Yukarı çıkacağım. Sonra oradan kazma alacağım. Hayır. Lan adam yatağı boş bıraktın kanka. Lan lan. What? Bu adamlar neden bana dalıyor? <laughs> Bu neydi ya? Oo sarı mükemmel. Ee, mükemmel. Şakaydı. Hop şuradan mükemmel bir şekilde Spider-Man hareketleriyle şuradan hop zıplayacağım. Şuradan iki blok koyacağım. Sonra şuradan atacağım şunu hop. Adam bu tarafa doğru gelecek. Kapatmaya çalışacak. Ben de arkadan vuracağım o adamı. Kanka arkadan vurmam lazım sana ama. Heh. Şimdi. Hop tamamdır. İki kere vurdum. Tamam kanka. Tamam kanka. Sorun yok. Şimdi. Hoppala hoppala hoppala. Ya böyle işin. <laughs> Ne güzel uçtum ya. Şurada adam yok. Turuncuya gidelim. Oy, ben oraya bir gideyim de görsen. Yarışmacımız Godbridge yaparken yanlışlıkla aşağı düşme yani. Wow. <laughs> İşte Godbridge yapmanın hazin sonu. La, la adamın base'i burası değilmiş. Aa! Kolaydı. <laughs> Neyse bu videonun sonuna gelelim. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.